Barıştır beni kızımla. Erkek arkadaşısın sen onun. Dinler seni. Lütfen.
Çok kötü durumda. Yaşatabilecek miyiz?
Çok sıra dışı bir durum. 33. kattan düştü ve hala yaşıyor. İnsanlar merak ediyor.
Neyi ya? Neyi merak ediyorlar?
Mucize hasta yaşam savaşı veriyor.
Mucize hasta lakaplı temizlik işçisi.
4. ve 5. kattan düşenlerin hastaların neredeyse yarısı ölür.
Bu gerçekten bir mucize mi? Yoksa trajedi mi?
Ben anlamam.
Çalışkan oğlum benim. Sen ekmek parası için bu kadar yükseklerden.
Hocam lütfen. Yaşatabiliriz onu.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.